Yerli ve yabancı haber kaynaklarından derlediğimiz günlük yurtdışı haberler bültenimize hoş geldiniz. Bugün 1 Eylül 2025 Pazartesi, haftanın ve de Eylül ayının ilk iş günü. Bugünkü bültenimizde İsrail'in Gazze şehrine başlattığı askeri operasyon, Tayland Başbakanı'nın görevden alınması, Endonezya'da halk gösterileri, Avrupa'nın Ukrayna'ya vereceği askeri destek, New York'un Temyiz Mahkemesi'nin Trump'ın gümrük vergileri hakkında verdiği karar, Şangay İşbirliği Örgütü Zirvesi'nin yansımaları ve Afganistan depremi konularını işliyoruz. İsrail bir süredir Gazze şeridinin kuzeyinde yer alan yoğun nüfuslu Gazze şehrine askeri operasyon başlatacağının sinyallerini veriyordu. Geçtiğimiz cuma günü ise uluslararası toplumda bölgede yaşanan insani dram nedeniyle artan endişelere rağmen bu operasyona başladı. İsrail Gazze şehrini Hamas'ın son kalesi olarak görüyor ve burada halen Hamas tarafından kullanılan tüneller olduğunu iddia ediyor. İsrail aynı zamanda sivil halkı bölgeden ayrılarak Gazze şehrinin güneyine yönlendirmeye çalışıyor. Şeridin 2 milyona yakın nüfusunun yarısından fazlası ise Gazze şehrinde yaşıyor. Yeni başlayan operasyon kapsamında İsrail dün Hamas'ın askeri kanadının sözcüsü Ebu Ubeyde'yi öldürdüğünü iddia etti. Rehine takasını öngören 60 günlük bir ateşkes önerisini Hamas kabul etmişken İsrail bu öneriyi kabul etmeyecek ve operasyonlarına devam edecek görünüyor. Geçtiğimiz hafta çarşamba günü Beyaz Saray'da savaş sonrası Gazze için bir planlama toplantısı yapıldığından bahsetmiştik. Dün bu toplantının detaylarına ilişkin çıkan bir haberde ise Trump yönetiminin bölgeyi bir turizm ve endüstri üssü olarak ele aldığı, bölgeyi dönüştürecek 4 yıl süreli inşaat sırasında bölge halkının başka ülkelere ya da geçici barınma bölgelerine aktarılabileceği, mülkünü bırakanlara kira, gıda ve diğer yardımların temin edileceği ve bölge yönetiminin en az 10 yıl boyunca Amerika Birleşik Devletleri'nde olacağı iddia edildi. Tayland Anayasa Mahkemesi etik kuralları ihlal ettiği gerekçesiyle geçtiğimiz cuma günü ülke başbakanının görevden alınmasına hükmetti. 6'ya 3'lük bir çoğunlukla alınan karara gerekçe olarak ise Başbakanın geçtiğimiz Haziran ayında o zamanki Kamboçya lideri Hun Sen ile yaptığı telefon görüşmesinde Tayland ordusunu küçük düşürücü ifadeler kullanması ve Kamboçya'nın menfaatlerini kabul eden bir tavır takınması gösterildi. 817 kilometrelik bir sınırı paylaşan Güneydoğu Asya ülkeleri Tayland ve Kamboçya, sınır anlaşmazlıkları nedeniyle geçtiğimiz Mayıs ayında başlayan gerginlik sonucu Haziran ayında ağır silahlı çatışmaya girmiş ve çatışma 5 gün sürmüştü. Bahsi geçen telefon görüşmesi de bu dönemde yapılmıştı.
Görevden alınan başbakan ülkenin varlıklı Shinawatra ailesinin bir üyesi ve bu aile 20 yıldan fazladır ülke yönetiminde etkin bir role sahip. Tayland'da yargı, ordu ve Shinawatra ailesi arasında iktidar mücadeleleri görüldüğü belirtiliyor. Öyle ki daha önce de askeri darbe ya da yargı kararlarıyla bu ailenin politika yapan üyeleri ya da ailenin desteklediği politik figürler görevden alınmıştı. Sözü geçen eski Kamboçya lideri Hun Sen'in de bu aileye yakın bir isim olduğu ifade ediliyor. Bir diğer Güneydoğu Asya ülkesi olan Endonezya'da ise hafta sonu polis ve göstericiler arasında çıkan çatışmalarda en az 5 göstericinin hayatını kaybettiği belirtiliyor. Toplumun ekonomik sıkıntı çektiği bir dönemde milletvekillerine verilen barınma ödeneğinin arttırılmasını protesto etmek amacıyla barışçıl bir şekilde başlayan gösteriler, geçtiğimiz perşembe günü bir polis aracının bir göstericiye çarparak ölümüne sebep olması sonucu sertlik kazandı. Gösterilerin Endonezya'da son yıllarda görülen en şiddetli toplumsal olay olduğu belirtiliyor. Milletvekillerine son durumda verilecek olan aylık barınma ödeneğinin ise 3000 dolar seviyesinde olduğu ve bunun ülkede kazanılan ortalama maaşın 10 katından fazla olduğu ifade ediliyor. Geçtiğimiz cuma günü Avrupa ülkelerinin savunma bakanları Kopenhag'da bir araya gelerek Rusya ile savaş halinde olan Ukrayna'ya verilebilecek askeri destekleri görüştüler. Buna göre Avrupa askerlerinin Ukrayna'da konuşlandırılması, Ukrayna ordusunun askeri eğitim desteğinin arttırılması ve Rus varlıklarının dondurulması başlıkları gündemde. Avrupa ülkelerine ek olarak Avustralya ve Japonya'nın da Rusya-Ukrayna sınırında savaş sonrası süreçte Avrupa askerinin barış gücü olarak konumlandırılmasını desteklediği belirtiliyor. Amerika Birleşik Devletleri de plana sıcak bakmakla beraber maliyetin ağırlıklı olarak Avrupa ülkelerince finanse edilmesini talep ediyor. Beyaz Saray yönetimi aynı zamanda Ukrayna'ya 825 milyon dolar tutarında silah satışına onay verdi. Silahların maliyeti NATO'nun Avrupalı üyeleri Danimarka, Hollanda ve Norveç tarafından karşılanacak. Diğer taraftan Rusya ve Ukrayna arasında barış sağlanmasına yönelik geçtiğimiz ay içerisinde gerçekleşen ABD, Rusya, Ukrayna, Avrupa görüşmelerinden bir sonuç çıkmış değil. Rus lider Putin'in Ukrayna'da NATO ya da Avrupa askeri varlığını istemediği ve Donbas bölgesiyle Kırım'ın Rusya'ya bırakılmasını talep ettiği biliniyor. Almanya Başbakanı Friedrich Merz de hafta sonu verdiği bir mülakatta Rusya-Ukrayna savaşının daha uzun süre devam edebileceğini öngördüğünü belirtti. Geçtiğimiz hafta içerisinde de Rus ordusu Kiev'e en az 23 kişinin hayatını kaybettiği askeri saldırılar düzenledi.
New York Temyiz Mahkemesi, ABD Başkanı Donald Trump tarafından Nisan ayında açıklanarak 1 Ağustos itibariyle büyük oranda son halini alan gümrük tarifeleri konusunda 4 oya karşılık 7 oy ile bozma kararı aldı. Kararda Trump'ın ABD başkanlarına tanınan ulusal güvenlik tehdidi altında karar alma yetkisine dayanarak gümrük tarifelerini ilan ettiği, ancak ABD'nin diğer ülkelerle olan ticaret açığının Trump'ın iddia ettiği gibi ulusal güvenlik riski sayılamayacağı, bu durumda Trump'ın söz konusu tarife kararlarını Kongre onayına sunması gerektiği belirtildi. Mahkeme, Beyaz Saray yönetiminin konuyu Amerika'da en üst yargı organı olan Yüksek Mahkeme'ye taşıma olasılığı doğrultusunda mevcut tarifelerin 14 Ekim'e kadar yürürlükte kalabileceğine de hükmetti. Dolayısıyla şimdi Trump'ın bu karara tepkisi izlenecek. Belirtelim ki mahkemenin öngörüsüyle paralel olarak beklentilerde kararın Yüksek Mahkeme'ye taşınacağı yönünde. Geçtiğimiz hafta sonu Çin'in Tianjin şehrinde düzenlenen Şangay İşbirliği Örgütü zirvesi, Trump'ın gümrük vergileri, Rusya-Ukrayna barış müzakereleri, Hindistan-Pakistan gerilimi ve Rus petrol ve doğalgazına uygulanması düşünülen yaptırımlar gibi son dönemde dünyayı meşgul eden gelişmelere Batı bloğu dışındaki ülkelerin nasıl tepki vereceğinin izlenmesi bakımından önem arz ediyordu. Özellikle 7 yıldır zirveye katılmamış olan Hindistan Başbakanı Narendra Modi'nin bu sefer katılma kararı ilgi uyandırmıştı. Öncelikle Çin ve Hindistan tarafından iki ülkenin rakip değil müttefik olduğu mesajı iletildi. Ekonomik üretim, Batı ile müttefiklik ve Asya coğrafyasında nüfus sahipliği bakımından birbirine rakip olarak görülen bu iki ülke, ABD'nin gümrük tarifeleri ve Rusya'dan petrol alımına yaptırım tehditleri neticesinde son dönemde birbirine yaklaşmış durumda. Rusya Devlet Başkanı Putin ise ülkesinin Ukrayna'da sürdürdüğü savaş nedeniyle sıklıkla batılı liderlerin hedef tahtasına oturuyor. Zirvede Çin, Hindistan ve Rusya liderlerinin hem birebir hem de bir arada görüşmeler gerçekleştirdikleri belirtiliyor. Rus lider Putin, ülkesinin Ukrayna'yı işgalinin haklı olduğunu savunan bir konuşma da yaptı ve buna sebep olarak Ukrayna'nın Batı bloğu tarafından NATO'ya dahil edilme çabasını ve 2014'te Ukrayna'da yaşanan Maydan devrimini gösterdi. Putin'in Batı bloğunun komplosu olarak nitelediği Maydan devrimiyle Ukrayna'da Rus yanlısı devlet başkanı Viktor Yanukovych devrilmiş ve akabinde Rusya'ya sığınmıştı. Zirvenin diğer bir önemli çıktısı ise Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in Şangay İşbirliği Örgütü Kalkınma Bankası kurulma çabalarına ülkesinin hız vereceğini ve 3 yıllık bir süreçte örgüte üye devletlerin kullanımına sunulmak üzere 1,4 milyar dolarlık bir kredi sunacağını açıklaması oldu. Xi açılış konuşmasında mevcut küresel ortamı daha karmaşık olarak da niteledi ve örgüte üye devletlerin daha zorlu güvenlik ve kalkınma engelleri olduğunu ifade etti. Bu ifadeler ise Trump yönetiminin özellikle gümrük tarifeleri uygulamalarına bir gönderme olarak nitelendi.
Zirve kapsamında liderlerin görüşmelerinin bugün de sürmesi bekleniyor. Biz de gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağız. Afganistan'ın doğusundaki Kunar vilayetinde bugün sabah saatlerinde 6 büyüklüğünde deprem meydana geldiği ve 800'den fazla kişinin öldüğü, 2500'den fazla kişinin ise yaralandığı bildirildi. Bu haberimizle birlikte bugünkü bültenimizi noktalıyoruz. Yarın görüşmek üzere, esen kalın.